Hocam, Sayın Başbakanımızın eşiyle alay ediyorlar, dalga geçiyorlar. Bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir hocam?
Baştan beri yaptıkları o zaten. Yani kendi yapamadığı işleri yapanlarla, oturamadığı koltuklara oturanlarla dalga geçerek kendilerini rahatlatmaya çalışıyorlar. Ama hiç sorun değil. Onlar dalgalarını geçsinler, oyunlarını yapsınlar, danslarını etsinler, ne yaparlarsa yapsınlar. İstediği kadar gülsünler, isterse 24 saat gülsünler. Hiç sorun yok. Bu devleti 15 senedir biz yönetiyoruz. Biz yönetmeye devam edeceğiz.
Elhamdülillah.
İsteyen istediği kadar gülsün. Şimdi benim 16-17 yaşlarında bir tane köpeğim vardı, kangal. Böyle heybetli, tamam mı? Hiçbir şeyden korkusu olmayan, pervası olmayan bir köpek. Ben onu gezdirirken komşunun fino köpekleri durmadan havlardı. <laughs> O kangal, tamam mı? Başını kaldırıp finoya bakmazdı bile.
Evet.
<laughs> Yani boyumda değil, harcımda değil, kilomda değil diye.
Evet.
Tamam mı? Şimdi bunlar doğruyu gördükleri zaman tasdik edecek yürekleri yok maalesef. Ne yapıyorlar? Gülüyorlar, öyle geçiştirmeye çalışıyorlar ama kimse şey yapmıyor yani. Onların gülüşlerini de kabul etmiyorlar.
Evet.
Şimdi oraya çıksaydı bir işte Cadılar Bayramı'ndan çıkmış gibi her bulduğu boyayı üzerine süren, tamam mı? Memlekette kumaş kalmamış gibi şöyle şu kadar mini etek giyen bir kadın onun yanında olsaydı şaklatırlardı, o maşallah derlerdi yani.
Evet.
Tamam mı? Yani ne demek istiyorlar? Şeytanın istediği şekilde olursa biz gülmeyiz. Allah'ın istediği şekilde olursa biz güleriz. Zaten kendileri de söylüyorlar. Arkadaşlarının yanında sohbet otururken ne diyor? Şeytanınız bol olsun. <laughs> Aralarında o lafı çıkartmışlar. Şeytanınız bol olsun. Yani ne demek istiyorlar? Biz şeytanın yanı ve yardakçısıyız. Ama bilmedikleri bir şey var. Şeytanın yanı olmaz, yancısı olmaz, yardakçısı olmaz. İnsan ya şeytanın hasmı olur ya da zincire vurulmuş kölesi olur.
Evet.
Onun farkında değiller. Onun için hiç mühim değil.
Çok sağ olun hocam.
Evet.